Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Last Village adlı bir korku oyunu arkadaşlar. Ee, bu korku oyunu arkadaşlar ilk defa oynayacağım. Şu an aslında bu galiba fragman arkadaşlar. Bakalım oyun kaç paraymış? O yüz beş lira arkadaşlar. Ama çok pahalı ya. Arkadaşlar ben bunu arkadaşlar sonra oynarım arkadaşlar. Ben bunu sonra oynarım. Bakalım resimlere bakalım. O hakikaten arkadaşlar uzaylı galiba. O robotta da var lan. Şimşek falan çakıyor. Bu arkadaşlar küçük bir köyde bir araba vardığınızda uzaylı güçlerin veya saldırına tanık olursunuz. Yabancı davetsiz misafirleri geri püskürtmeye karar veriyorsunuz. Anlaşılan uzaylılar basıyor bu ya. Bakalım inşallah videosu var. İzleyelim bakalım. Arkadaşlar böyle bir ev değil arkadaşlar. Böyle bir baraka evdeyiz. Evet, taraflar sessiz, bakalım ne olacak. Aa, oradan bir şey geçti. Uzaylı mı acaba lan o? Lan ne oluyor lan? Ne oluyor öyle? Aa, uzaylılar geliyor. Aa, Allah'sa uzaylılar geldi. Anam araba da geliyor. Haydi kaza yaptık. Aa, işte bunları ödememiz lazım. Ha, bir de parkur var herhalde. Aa, yaratık var lan. Allah oyun böyle arkadaşlar. Valla uzaylı, uzaylı attı film arkadaşlar. Videomu beğenmeyi kanalıma unutmayın arkadaşlar. Bu oyun fragman arkadaşlar. Fragman neydi? Videomu beğenmeyi kanalıma unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Takipte kalın. Bye bye.